Şimdi paralel park yapacağız. Yapmadan önce nasıl yanaşırız? Şuradaki boşluğa giriyor gibi yapacağız. Evet. Tamam. Sonra çıkıyormuş gibi yapacağız ve burada amacımız bizim arabayı düzeltmek. Arabamız düz hale geldiğinde duracağız. Güzel. Tekerimizi düzelteceğiz. Emin değilsek evet tam kırıp bir buçuk tur açabiliriz. Şimdi asıl geldik buradaki korkunç ana. Bakayım senin görüş an açından nasıl görünüyor? Evet. Bayağı çarpacak gibi görünüyor değil mi?
Evet hocam. Sanki değeceğiz.
Tekerimiz düz. Değil mi? Şu elim görünüyor mu kamera açısından?
Hı hı. Görünüyor.
Tamam. Elimle araba arasında kaç karış vardır diye soruyorum. Kaç karış vardır? Şu anki tahminini söyle.
Şu anki tahminim bir karış gibi.
Tamam. Şimdi birazcık ilerliyoruz. Tekerimiz düz. Elimle arabanın burnu aynı hizada. İlerledikçe tekrar tahmin yapacağız. Duralım. Şimdi kaç karıştır? Elimle araba arasındaki karış.
Şimdi iki, üç, üç karış.
Belki de değil mi? Üç karıştan fazla. Demek ki burnumla da araba arasında o kadar boşluk var demektir.
Üç karış. Evet, neredeyse bir metre gibi görüyorum.
Tekerim düz olduğu için buna çarpma ihtimalim yok. Elim değmiyorsa. iki üç karış var diyorsak biz aynayı da kurtardık demektir. Çünkü aynamız bir karış.
Evet.
Demek ki aynadan sonra iki karış falan kalacak. Şimdi yaklaşmaya devam edelim bakalım. Bakalım tahminimiz doğru mu? Evet. Aynadan sonra iki karış var. Değil mi?
Evet.
Şimdi arkaları nasıl eşitleriz demiştin. Birkaç tane tüyo var. Birincisi arka tekerlekleri yan yana getirmek. Benzer bir arabaysa aynaları yan yana getirmek. Evet. Ya da üçüncü sistem, arkanı dönerek şu kelebek cam var ya, kelebek camda arabanın bitişini görmek.
Hı hı. Farı mı görelim hocam?
Yandaki. Evet, farını görebilirsin. Veya bu şekilde de görebilirsin. Ya burada çok hassas olmaman lazım. Burada önemli olan bu arabadan ileride olmamamız. Yani bu arabayı geçmememiz. Bu arabanın gerisinde kalmamız. Eğer biraz gerisindeysek veya eşitsek okeydir, sıkıntı yok.
Hı.
Bu arabayı geçtiğimiz zaman sıkıntı yaşarız.
Hı hı.
Yani şu an bu bizim işimizi görebilir. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tam kaldırıma yaklaşıp geriye alıp tam.
Direksiyonumuzu tam, tam kırıp yarım turunu açıyoruz. Bunun sebebi bu formülü buna göre ayarladık. O tarafta eğer bir araba var ise burnumuz ona değmesin veya trafikte akan trafiğin içine çok fazla çıkmasın diye yaptığımız bir şey. Eğer burada tam kırıp gelirsek bu sefer aynanın geçmesi çok erken olacak.
Hı hı. Hı hı.
Arka tamponun kaldırıma çıkması çok erken olacak ve park bu formüle göre uymayacak. Şimdi demek ki beklediğimiz an ne anı?
Hı hı.
Aynanın bu arabanın stop lambasına gelmesi ya da bu arabayı geçmesi diyelim. Arka kapı kolunun veya tamponun da kaldırımın üstüne yaklaşık, şimdi çıkaralım, ben sana aynadan da göstereceğim. Biraz daha gelelim.
Sanki çıktık gibi hocam.
Çok az daha alalım. Tamam. Evet. Şu alan, şu alan.
Şu boşluk.
Evet, şu boşluk bizim çıkmamız gereken, tamponumuzun kaldırım üstüne çıkması gereken boşluk. Bunu yaptıktan sonra ne yapacağız?
Tam tersine.
Direksiyonumuzu tam tersine sonuna kadar kırıp yine çok sıkı tutmadan geleceğiz. Buradan sağ aynadan kaldırımla aramızı, burnumuzun değip değmeyeceğini inceliyoruz.
Hı hı.
Evet. Sol aynadan yolu kontrol edip arka aynadan da arkadaki tırı kontrol edeceğiz. Şu an kaldırım için ötüyor, problem yok. Yani yavaş yavaş gelebilirsin. Evet. Evet.
Düz olana kadar mı hocam?
Evet, düz olana kadar ama şu anda bitti gideceğimiz yer. Ne yapacağız düz olmak için? Şu an biraz yamuğuz. Evet, direksiyonu tam kaldırıma kırıp geride yer kalmadığına göre ileriye alacağız.
İleri gideceğiz.
Biraz yaklaştığımızda biraz daha. Evet, birazcık daha alabiliriz. Tamam. Bu arabadan daha iyi park ettik. Değil mi?
Evet hocam.
Şöyle gösterelim.
Gayet güzel oldu.
Bence de.